Yukarıdan gelen su bu sefer nehir halini aldı. Muhtemelen kapak bir şey vardı. Açtılar onları. Yani şuraya. Öbür tarafta böyle bir yağış yok yani. E, aynı zamanda oradan da su geliyor. Ama baksana burada nehir gibi akıyor artık. Çağlayanlar oluştu resmen yani. Yağmur da o kadar da değil yani. Hazır yağmuru bence fırsat buldular. Şuraya bak, kaz resmen içinde suyun kayboluyor. Yani büyüklüğü anlaşılsın diye koca kaz orada. Orada gölet oluştu resmen. Buralar akarsu gibi, dereden beter yani akıyor. Aşağıya doğru da şöyle bizim arka camın hali işte. Şimdi öbür tarafa doğru geldim. Yani burada akan da bu yani. <laughs> Sonuçta bizim buradaki şey. Onunla bu bir mi yani? Atış tamamen. Yani atış dediğim açtılar benim tahmin ettiğim gibi kanal. Şu anda bu arkaya çıktım. Tamam, buradan da bizim yukarıdan da az bir su geliyor. Tabii onların açamayacakları şey bizim burası. Kendi halinde az bir şey. İşte yağsam yağmasam modunda. Yani buradaki suyla o bir mi?